Ah, mükemmel. Karadeniz'in ortasında balıklarla baş başa. Seni sevmeye başladım Ordu.
Oğlum bu alkolik falan mı lan? Bu saatte içmeye başladı burada. Hı?
Ne bileyim ya, gaza geldi istedi işte. Bir şey olmaz.
Ayıp ya.
Balık tutmuyor muyuz? Ha? Niye geldik buraya? Hadi bakalım. Tırırıt, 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 tırırıt. Havuşam, havuşam. Ha? Hadi uşaklar. Ha, ha. Hadi bakalım. Ha, ha.
Oğlum kadehin içine mantar falan mı koydun sen?
Lan?
Yok be Pampa. Mantarın üstüne içince böyle oldu herhalde.
Kemençe falan yok mu? Bir kemençe verin de havamızı bulalım. Hadi. Tırırıt, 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 tırırıt.
Enginar Bey biz kemençeyle balık tutmuyoruz. Bak al. Al bak bunlar belki işini görür. Ver lan. Ver. Beni muhatap etme.
Olta mı? Ya Karadeniz'in ortasında oltayla mı olur? Yani hazır enginleri açılmışken ağ atalım efendim buralara.
Atarız canım. Niye atmayalım yani?
Atamayız, öyle bir şey yok. Sabah bulur o iş ya. Böyle derinlere falan açılmamız lazım. Yok yani restorana yetişemeyiz.
Haklısınız. Feride Hanım bekler değil mi?
Yok canım, Feride ile ne alakası var? Yani tadım yapacaksınız ya, yemek yiyeceksiniz ya.
Vallahi amiyane bir tabirle yemişim yemeğini. Ben buraya Feride Hanım'la görüşmeye geldim.
Ne? Sefer bu Feride Hanım için mi dedi, ben yanlış mı duydum?
Ferit dedi. Yanlış anladık. Ferit dedi. Gel otur hadi.
Oğlum bak havaalanında da böyle bir şey söylemişti bu adam.
Cetlak olmuştur. Cetlak yapar.
Keşke Feride Hanım burada olsaydı değil mi? Şimdi karşılıklı kendisiyle böyle bir kadeh tokuştururduk.
Ne yapardın, ne yapardın?
Kadeh tokuştururduk canım.
Lan senin ben kabuklarını soyarım, suya basarım lan enginar.
Oğlum bacımı düşün, restoranı düşün. Yapma otur lan tamam. Yanlışla diyor herhalde.
Pardon bir şey mi oldu?
Sana ne lan Feride'den? Yok Feride Meride.
Aa, olur mu canım? Restoran umurumda değil. Ben buraya Feride Hanım'la tanışmaya, görüşmeye geldim. Bir şansımı deneyeyim istedim. Anlarsınız ya.
Anladım. Çok iyi anladım ben seni.
<laughs> Oo, çok güzel. Kuzey Bey burası tam olarak neresi acaba?
This is Ordu! Lan enginar suya düşünce batmıyormuş. <laughs> Ne oldu enginar? Açıldın mı su yiyince kendine geldin mi?
Evet. Ay bir insanoğlu böyle soğukta denize mi atılır Kuzey Bey? Ben ne yaptım size?
Lan senin o ayıla bayıla anlattığın Feride benim kızım, babasıyım ben.
Babası mı? Ya kusura bakmayın Kuzey Bey. İçkiyi biraz fazla kaçırdım. Hepsi o yüzden oldu. Ay.
Oğlum bak şimdi bu restoran için yazacaklarını falan düşünek de bunu burada öldürmeyek. Bir şans daha verek buna.
Ah bak Mavişim arıyor. Lan hissediyor, hissediyor. Her vukuatımızda arıyor.
Ay.
Ben bir konuşayım geleyim.
Tamam konuş sen hadi. Ayağını çırpak dibi felaket çeker alır dibi.
Alın beni buradan, kurtarın beni buradan.
Başım.
Köpek balığı!
Köpek balığı mı? Alın beni buradan. Ay <laughs> Sefer ya.
Efendim aşkım.
Ne yaptınız aşkım?
Hiç. Enginar terbiye ediyoruz.
Ne?
Enginar terbiye etmek için biraz suda bekletmek gerekiyormuş.
Ay köpek balığı.
Onu anlatıyordu kendisi.
Heh, iyi ha iyi. Tarihte verdiğine göre demek ki keyfi yerinde.
Alın beni. Ayırıyorum, alın beni.
Tabii canım. Mutluluktan sırılsıklam oldu. O derece keyifli.
Ya burada köpek
Ay çok sağ ol aşkım. Bizim de hazırlıklarımız bitmek üzere. Ne zaman geleceksiniz?
Açıklardayız aşkım. Engin Bey denize açılmak istedi. Akşam anca geliriz.
Tamam, tamam. Biz de her şeyimizi hazırlamış oluruz.
Yıldız. Bak bir şey diyeceğim. Biz geldiğimizde Feride orada olmasın.
Niye ula? Adamı buraya Feride çağırdı ya.
Olmasın dedim aşkım. Sonra anlatırım.
Tamam haydi görüşürüz aşkım.
Hadi görüşürüz.
Fatos falan geçer çarpar bak 250-260 watt bir anda vurur suda yani. Dikkat. Geldim mi lan?
Lan Enginar, aldın mı terbiyeni yoksa daha çok suda kalmak ister misin?
Ha?
Çok özür dilerim efendim. İçkiyi fazla kaçırınca ben size münasebetsizlik yaptım. Ay.
Dur ben şey yapayım. Sen şimdi restoranta geleyim mi?
Bilmem.
Ha? Bilmeyeyim mi?
Gelmiyorum. Deme şansım yok herhalde efendim. Geliyorum tamam.
Yo, var. İster gel ister gelme. Biz seni oteline bırakacağız.
Lütfen alır mısınız beni buradan?
Ne yapak bunu?
Dursun biraz.
Bak şu dümdüz git, sırt üstü git. Daha hızlı gidersin. Sırt üstü mü? Hadi. Sırtla beraber vur, oradayız biz hadi. Arkamızdan gel.
Sen bana da bunu yapmıştın ha.
Yapma sana o ilk şeydi o.
Çok ayıp.
İlk gördüğümde seni kız...
Bana da yap.
Sen sus bak. Sen şu an sus, gidersin Enginar'ın yanına.
Hadi aşkım. Hadi Mustucuk. Yaparsın.
Mustucuk mu?
Hı hı. Hani benim küçükken hayali bir arkadaşım vardı, hatırlıyor musun onu?
Aa, parmak çocuk.
Hı hı. Evet, ben ona Mustucuk diye sesleniyordum. Bu miniyi görünce aklıma geldi.
Oy sen mustucuk musun? Mine.
Hı.
Yıldızman farelerden korkuyu hatırlıyorsun değil mi?
Saçmalama Gökçe, bu fare değil. Hem kuyruğu yok bir kere. Hadi aşkım aşağı kay. Bak bak bak, burada ne varmış.
Çok tatlı.
Oy, seni yerim. <laughs> Aferin sana. Aşkım sen dinleme teyzeyi. Sen fare değilsin.
Su içmiyor bu.
İçer içer.
Kafasını ısırsam kim ne diyebilir ki şu anda?
Annesi senin burnuna dokunabilir.
Ulan Sefer, ulan Sefer.
Dert? Ay ne bu halin yine?
Ya kızım araba çamura saplandı. Sefer sağ olsun. Yani çıkaracağız derken her tarafımız çamur oldu.
Dedesi, torununla tanışmayacak mısın?
O ne lan?
Ben sahiplendim.
Aa, sen fare mi olacağım büyüyünce? Tipe bak Allah, inek gibi bir şey. Kız, Yıldız korkuyor ya fareden.
Ya biliyorum babişko. Ama ne yapsaydım? Bıraksaydım da sokakta mı kalsaydı? Vallahi farelere yem olurdu çocuğum.
Çocuğum mu? Ne çocuğu mu ya? Ne çabuk sahiplendin kızım, ne ara yani?
Babacığım ya Yıldızman fark edene kadar bizle gizlice kalsa, Yıldız Mama da alıştıra alıştıra söylesek olmaz mı? Lütfen.
Yıldız anne geldi.
Eyvah. Hiç.
Oy. Oh hey. Niye dikildiniz böyle? Geleceğimi anladınız, bağ karşılama merasimi mi yapıyorsunuz yoksa?
Seni bekliyorduk Yıldız anne.
Oy senin anneş diyen dillerine kurban oy benim kızım ya. Hey kocacığım sağda aşk olsun. Ben yukarıda seni bekliyorum geleceksin diye gelmişsin hiç haber vermemişsin ya.
Abin yüzünden aşkım arabayı çamura sapladı.
He.
Siz bir şey mi saklıyorsunuz benden? Çekilin bakayım, arkanızda bir şey mi var sizin?
Yok canım.
Aşkım ben zaten üstümü değiştireceğim. Gel odamıza çıkalım biz.
Aha! Ulubağ kuş mu aldınız? Aa, gördüm kafesi oradan. Bana sürpriz mi yaptınız? Tamam artık gördüm. Haydi sürpriz kalmadı. Tamam çekilin bakayım.
Yok.
Ula çekilsenize. Ya çekilin.
Yıldız
Aa! Aa! Fare! Fare! Bu fare Kuzey! Kurban olayım bir şey yap! Allah aşkına! Allah'ım evimizi yiyecek, bizi yiyecek, her şeyi yiyecek!
Aşkım fare değil o, hamster o.
Nasıl hamster? Aha iki tane kulağı var. Dişleri kemirecek, evimi kemirecek. Evimden dışarı atın. Çabuk kurban olayım.
Yıldız anne bak. Bak bu benim gibi. Miniş, yumuş yumuş. Korkma ondan, sev onu. Bak, bak, bak.
Yok yaklaştırma, yaklaştırma. Kuzey tut, tut Allah aşkına. Kuzey lütfen bir şey yap. Tut, tut Kuzey bir şey yap Allah aşkına.
Aşkım onu mu tutayım, seni mi tutayım, kimi tutayım ben?
Çıkar, çıkarın evden. Evden çıkarın. Allah'ım evden çıkarın.
Yıldız anneş, Yıldız anneş. Bak, evcil bu. Gerçekten evcil. Kapısını açsam kafesinden bile çıkmaz. Bak inan bana. Bak deneyeceğim şimdi. Olmaz bir şey.
Ne oldu?
Ha?
Kuzey! Aa, çıktı! Allah'ım! Kuzey! Kuzey çıktı! Çıktı! Ay Allah'ım bayılacağım şimdi.
Tamam Yıldız, ben sakin olur musun lütfen?
Ay!
Ay ben elimi süremem ki.
Tutarsın sen Gökçe.
Ben senin çocuğun, ben niye tutuyorum?
Aha! Aha! Kayboldu. Kuzey kayboldu. Kayboldu. Nerede, nerede, nerede? Aa, kayboldu. Kayboldu. Evin dört bir yanından yiyecek. Evi yiyecek. Kuzey evi yiyecek. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Yardım edin. Nerede, nerede? Nerede? Aa! Ayağıma, ayağıma değdi. Ay Allah'ım.
Mavişim. Mavişim. Kovir misin?
Hı?
Kovir misin?
Golmerim ula. Golmerim.
Şöminenin içine mi girdi acaba?
Ay. <laughs>
Uy, size de bir bakayım. Ha? Tamam. Şükrü. Çok yakışıklı oldunuz ha. Çok yakışıklı oldunuz. Acaba hep normalde de sizi böyle mi giydirsem ha burada? Şaka yaptım, asmayın suratınıza haydi. Enerji yüksek ha, yüksek enerjili olmalı.
Aşkım bir şey eksik.
Ne? Kuzey ne eksik?
Böyle yakalarına birer tane iğne koy. Tamam mı? Çin askerleri gibi. Böyle eğildiklerinde batsın, böyle geri kalksınlar.
Yok aşkım yok. Aha, gerek yok. Onlar böyle kendi kafalarını yukarıda tutarlar. Uy Kuzey. Ben böyle çok heyecanlanıyorum ha. Böyle bir heyecan basıyor beni Kuzey. Çok heyecanlanıyorum ben. Oh hey abi! Kalk!
Kız ne bağırıyorsun manyak? Abinin ben seni milletin yanında çok yoruldum. Ayaklarıma kara sular indi. Ne var 2 dakika dinlensem?
Ya abi ama ben bu masayı Engin Arbey için yaptım. Ha şimdi bozacaksın yani.
Enginar ha. Eski enginarlar salata oldu artık. Bence pek <laughs> oturmaz bu masaya. <laughs>
Ne?
Hı?
Kuzey? Niye öyle dedin? Sen niye öyle dedin?
Yok bir şey yok.
Çünkü enginarı önce soyduk, sonra oyduk, sonra yatmadı, suda da boğduk.
Çok fena bir çocuk ya bu. Çok fena bir şey bu ya.
Şaka yaptım ya, şaka. Başına ne gelmiş olabilir ki? Çok saçma.
Ya yüreğime indireceksiniz. Ne biçim şaka aa bunlar ya? Of ya Rabbim, sanki böyle Kuzey içimde bir sıkıntı var. Allah sizi inandırsın. Sanki böyle bütün gün Engin Bey'in başına böyle bir haller geldi. Yani sanki buraya gelmeyecek, bu kapıdan içeri hiç girmeyecekmiş gibi. Oy geldi geldi, kurban olayım. Oy hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz Engin Bey.
Hoş bulduk efendim.
Ben Yıldız Mollaoğlu, bu restoranın sahibiyim. Bu akşam sizi ben ağırlayacağım.
Memnun oldum.
Hikmet, montunu al Engin Bey'in. Montunuzu alalım, buyurun. Şükrü abartma, geç yerine haydi. Hey, hoş geldiniz, ha, hoş geldiniz. Nasıl geçti gününüz Engin Bey? Memnun kaldınız mı?
Kaldı. Kaldı. Çok memnun kaldı. Gezdi, gezdi, dolaştı, acıktı. Şimdi de doyacak.
Ya aslında benim pek iştahım yok ama bir an önce tadımlara geçebiliriz. Buyurun spesiyallerinizi alalım.
Tabii. Şükrü, Hikmet, haydi getirin yemekleri. Uy. Evet, hazırsanız başlıyoruz Engin Bey. Şükrü Beyciğim, meşhur pancar çorbamızı servis edelim lütfen. Meşhur pancar çorbamız.
Hanımefendi müsaade ederseniz pancar çorbasının meşhur olup olamayacağına ben karar vereyim.
Bunu Feride Hanım yaptı değil mi?
Yok, ben yaptım.
Ha. Yani daha önceden de sayısız pancar çorbası tattım. Bu pek bir sıradan böyle bir bende bir heyecan uyandırmadı.
İyi, peki. Şükrü Beyciğim alalım çorbayı. Fasulye diplemesini servis edelim lütfen.
Hemen efendim.
Oh, nasıl güzel görünüyor ya.
Bunu da Feride Hanım yaptı değil mi?
Yok, onu da ben yaptım.
Yani bunun fasulye olduğunu söylemeseniz direkt saman diyeceğim efendim. Vasat.
İyi, tamam. Tamam alalım Şükrü Beyciğim, alalım. O zaman sırada hamsili pilavımız var. Hamsili pilavı servis edelim lütfen.
Hamsi.
Standart. Çok kılçıklı kaldırın.
Hamsi kılçıkla yenir.
Konuşma Şükrü fazla, al alalım. Sırada mısır yarmalı aş sarmasını servis edelim. Şükrü Bey lütfen.
Bakalım efendim.
Aşkım, benimle bir mutfağa kadar gelebilir misin?
İyi aşkım ha şimdi.
Yıldız. Beyin o senin.
Beyinim. Şimdi.
Engin Bey siz tadıma devam edin, ben hemen geliyorum ha. Hemen geliyorum.
Tabii efendim.
Ne oldu, ne var, ne var?
Ne demek ne var ya? Ne demek ne var? Sen hala anlamadın değil mi adamın niyetini?
Kuzey kurban olayım bak ben neyin derdindeyim, sen neyin derdindesin? Ben burada ekmeğimin peşindeyim, sen de hala kıskançlık yapıyorsun. Bak zaten adam hiçbir şey beğenmedi.
Beğenmez tabii. Onun derdi senin yemeğini yemek değil ki. Onun derdi Feride.
Ne?
Ya bu herif kart zamparanın teki. Feride de Feride. Feride aşağı, Feride yukarı. Ben Feride Hanım'la tanışacağım diye tutturdu. Ben de dayanamadım, denize attım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Dilsiz ordu yaptım. Denize attım.
Az bile yapmışsın. Bak sen gartsan paraya. Demek ondan böyle hıncını alıyor.
Ya. Feride'yi sosyal medyadan takip ediyormuş. Çok beğeniyormuş. Mümkünse de kadeh tokuşturmak istiyormuş.
Bak bak. Benim kızımla.
Benim Feride'mle.
Yıldız, bak bu adamı gönderelim yoksa benim elimden bir kaza çıkacak.
Yok yok. Önce bir benim spesiyelimi yesin, ondan sonra kadeh tokuştursun.
Yıldız Hanım, bana sunduğunuz spesiyallerin hepsi bunlar mı efendim? Yani başka tatlar yok mu tadabileceğim?
Olmaz mı? Olmaz mı? Ben en güzel yemeğimi, en özel spesiyelimi en sona sakladım.
Kız gülüt mü yaptın yoksa?
Yok abi, bu çok özel bir yemek. Aa, seçilmiş kişilere sunduğum bir spesiyel.
Aa, öyle mi? Bu özel yemeğin bir adı var mı peki?
Feride.
Feride mi?
He. Kızımın adını verdim yemeğe.
İşte şimdi daha çok merak ettim bu lezzeti. Eminim mükemmeldir. O zaman ne duruyorsunuz? Getirin de bir Feride'nin tadına bakalım.
Hay hay. Hay hay. Şişt. Enginar.
Oh. Oh. Oh, oh.
Al sağ Feride.
Bravo aşkım. Müthiş bir spesiyel.
Benim kızıma yan gözle bakan böyle kafasını kırarım. Böyle karaktersiz, böyle ahlaksızlardan hayır geleceğine hiç gelmesin daha iyi. Biz kendi başımızın çaresine bakarız.
Seninle gurur duyuyorum aşkım. İşte benim karım.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevduğum Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında.